Merhaba, on altı Ekim iki bin yirmi Cuma günü bir haftayı daha bitirdik Cepte Psikiyatri'de. Amacımız internetteki kirli bilginin yerine doğru bilimsel tıbbi bilgiyi koymak, psikiyatrik bilginin çok kolay ulaşılabilir hale gelmesini sağlamak ve telepsikiyatri kamera ile görüşmenin kolay olabileceğini, işlevsel olabileceğini burada kanıtlamak. Bugünkü konumuz psikiyatri ilaçları ve bağımlılık. Çok sık sorulan bir soru bu. Çok sık gündemde olan, neredeyse her gün her hastanın acaba bu ilaçlar bende bağımlılık yapar mı dediği bir konu. Hemen başlayalım. İlk olarak e, antidepresanlarla baş, antipsikotiklerle başlayalım. Antipsikotikler psikozlarda, şizofrenide kullandığımız düşük dozlarda, demansta, otizmde verebildiğimiz, çocuklara bile verebildiğimiz e, ilaçlar. Hiçbir şekilde bağımlılık yapmazlar. Peki neden kullanıyor adam? Hani yirmi yıldır kullanıyor. Nasıl bağımlı değil? E, Nörodolü, Risperdal'i e, gibi sorabilirsiniz. E, bu bağımlılık değil. İlacın tedavisi bu. Yani şeker hastası insülin kullanmaya bağımlıysa o zaman şizofren de Risperdal'e bağımlı. Vermediğimiz zaman hastalık alevleniyor. Yani bunu aldığı zaman hayatı düzgün gidiyor. Lityum, Depakin gibi afektif bozukluklardaki uzun süre kullanılan ilaçlar bağımlılıktan dolayı kullanmıyoruz. İstediğimiz zaman keseriz. Yoksunluğu olmaz. Arayışı olmaz. Aşermesi olmaz. Ama hastalık geri geliyor. Bu yüzden onları uzun dönem kullanıyoruz. Aynı şekilde antidepresanlar da böyle. Antidepresanlar da örneğin kaygı bozukluğunda bağımlılık yapıcı olan yani Ativan gibi, Nervium gibi ilaçları veririz. Fakat antidepresan etkisini göstermeye başladığında onları keseriz. Antidepresanı al, e, kesebilirsiniz. Bir yoksunluğunuz vesaire olmaz. Aşermeniz olmaz. Hiçbir şekilde illa bu maddeyi alacağım olmaz. Çekilme bulguları yaşayabilirsiniz, onu konuşacağız. Yani bu madde olmadan çok rahat yaşayabilirsiniz. Ama unipolar depresyonsanız depresyon geri dönüyor. E şimdi adam sürekli yatakta ağlayarak mı yaşasın verimsiz bir şekilde, yoksa hayatın içinde cıvıl cıvıl verimli ve çalışarak mı yaşasın? Seçtiğimiz e, tarz bu. Seçtiğimiz e, karar verdiğimiz şey bu. Ortada bir terazi var ve biz bu terazide hasta lehine düzenleme yapmaya çalışıyoruz. E, çekilme bulgusu nedir? Bizim bazı antidepresanlarımız, özellikle güçlü olanları, Effexor, Sulinex gibi, e, Paxera, Paxil gibi başlarkenki yan etkilerin aynısını çekilme bulgusu dediğimiz tarzda gösterebilir. Bu yüzden yavaş kesmek gerekir. Bazı hileler uygulamak gerekir.
Nedir bunlar? Bu ilaçları birdenbire keserseniz sanki boşluğa basıyormuş gibi denge bozukluğu, başınızı çevirdiğinizde baş dönmeleri, elektrik çarpmaları gibi bulgular olabilir. Bazen bu vertigo, baş dönmesi çok ağır olabilir. Fakat iki haftada geçer. Ama bu madde isteği değildir. Yani ilacı illa alacağım değildir. İlacı birdenbire kesmemekle ilgili kestiğimiz için olan bir durumdur. Kesmemek gerekir güçlü ilaçlarda. Hassas kişilerde genellikle bu ikisinde olur. Ama hassas kişilerde daha farklı, daha beklemediğimiz ilaçlarda da olabilir. Örneğin e, fluoxetin, Prozac'ta çekilme bulgusu yok denir. Olan hasta gördüm. <clears throat> Çekilme bulgusu böyle bir şey, bağımlılık değil. Yani ondan sonra mesela çekilme bulgusu en fazla iki hafta sürer. Sonra geçer. Hiçbir şekilde almasanız da olur. Depresyon dönebilir ya da dönmez. Ama ben illa Efexor alacağım yoktur. Ee, benzodiazepin grubu, yani Nervium, Xanax, Ativan, e, Diazem gibi ilaçlar evet bağımlılık yapıcıdırlar. Bu yüzden kontrollü reçeteyle, eski adıyla yeşil reçeteyle satılırlar. Bunları kullanmak, e, uzun süre kullanmak bağımlılık yapar. Fakat biz bunları ya depresyondaki ilk iki üç hafta kişi ajite ise, intihar düşüncesi varsa ya da panik bozuklukta, kronik, e, akut anksiyetede kişi dayanamıyorsa, yerinde duramıyorsa ya da e, be, ba, birkaç ilaç var, onları e, kontrol reçeteye tabi. Uyku bozukluğu gibi durumlarda kısa süreli vermeye çalışırız. Yani aylarca vermeyiz, yüksek dozlarda vermeyiz. Örneğin e, Diazem Nervium'un maksimum dozu kırk miligramdır. Hiçbir hastamda, yani son üç ayda hiçbir hastamda on miligramı geçmedik. Hatta çoğunda yarım yarım kullandığımızı düşünürseniz beş miligramı geçmedik ve bunun da bir ayı geçmemesini isteriz. Atak anında kullanılmasını isteriz. Bunu en yoğun kullandığımız kırk miligramlara kadar çıktığımız tek bir hastalık var. Madde ve alkol yoksunluğu. Yani günde iki büyük rakı içen bir adamın detoks süresince nöbet geçirmemesi için ve huzursuzluğu olmaması için tabii ki yüksek dozda bunları başlar, yavaşça azaltırız. Ama zaten adam iki büyük rakı içiyor. Yani zaten bu, bu da bir tedavi protokolü, detoks tedavi protokolü. Yani bunlar basitçe e, bağımlılık yapıcı olabilirler ama yerinde kullanıyoruz. Hep söylüyorum. İyi ya da kötü ilaç yok. Yerinde kullanılan ilaç var. Bu kontrollü reçeteye tabi ilaçlardan üç tanesi özel. Bunlar benzodiazepin değiller ama anlamsız bir şekilde kontrollü reçeteye alınmışlar. Imovan bir uyku ilacı, dünyanın en kısa etkili uyku ilacı. Kötüye kullanımını gördüm ama hiç bağımlılığını görmedim.
Yani hiç görmedim. Bir kişi İmovansız hiç uyuyamıyorum demişti ama aynı zamanda mix madde bağımlısıydı. Yani otuz yıllık, otuz iki yıllık bir öyküden bahsediyorum. Akineton, Parkinson'da kullanılan, distoni için kullanılan, kas sertliği için kullanılan, bizim de ilaçlarımızın, antipsikotik ilaçlarımızın yan etkisi nedeniyle kullandığımız bir ilaç. Akineton da kontrollü reçete. Fakat hiçbir şekilde bağımlılığı yok. Kötüye kullanımı var. Nasıl kötüye kullanımı var? Ha, e, alıyor hap bağımlısı, e, bunun bir kutusunda yüz tane var, yüzünü birden yutuyor. Yüzünü. Ve kolinerjik deliriuma giriyor. E, hani bu boru otu içip saçmalarlar, e, saçma sapan şeyler yaparlar. Adam kendini bilerek eroin bulamadığı için kolinerjik deliriuma sokuyor. Kaç hapla? yüz hapla. Biz kaç tane veriyoruz? Maksimum dört çarpı bir veriyoruz yani. Yani ve istediğimiz zaman, örneğin nörodolü kestiğimiz zaman akinetonu da kesebiliriz. Hiçbir şekilde akinetona aşermez bizim hastalarımız. Ee, ve son olarak da stablon. Stablon çok iyi bir antidepresan, etki mekanizmasını tam olarak bilmediğimiz fakat karaciğerden atılan iki, e, at, e, atılmayan iki ilacımızdan biri. E, çok değerli bir antidepresanımız. Ne yazık ki Türkiye'de üç dört yıl önce kontrollü reçeteye girdi. Neden girdi? Ee, Rusya'da günde iki yüz tane birden içen varmış. Biz kaç tane yazıyoruz? Maksimum üç çarpı bir yazıyoruz. Ve hiçbir stablon bağımlısı bugüne kadar görmedim ama kontrollü reçetede. Anlamsız bir şekilde ne yazık ki bu kararları Sağlık Bakanlığı alıyor ama hekimlere ya da psikiyatristlere danışıyor mu emin değilim. Ee, ve e, en sık konu, konuşulan konulardan biri Ritalin. İnternette açtığınız zaman kokain olduğunu iddia eden var, Ritalin'i ezip burundan çekildiğini iddia eden var. Hiç görmedim. İşte damardan alındığını iddia eden var. Yani e, Ritalin bir uyarıcı. Çocuklarda dikkat eksikliğinde kullanıyoruz. Ritalin, Concerta, e, Medikinet adıyla. E, hepsi aynı. E, Ritalin direkt emiliyor. Diğerleri kapsüllenmişler, daha yüksek dozlar ve kapsüller lazerle delinmiş. Yavaş etkiler. Bu altı saat etkili, öbürsüler on iki saat etkili. Bu ilaçlar e, elbette uyarıcı. Dopingler, resmi olarak da doping kabul ediliyorlar. E, neden e, kötüye kullanım var? Bu ilaçların da bağımlılığı yok. Yani çocuğa veriyorsunuz eğitim hayatı boyunca. E, Mayıs ayında okul kapanıyor. elli dört miligram konserteyi kesiyorsun. Eylül'e kadar vermiyorsun. Hiç ne aile ne çocuk da niye vermedin demez. Yani arayışı olmaz. Ha daha hareketli olur. Kendini kontrol etmekte daha zorluk çeker. Dikkatini toplayamaz ama akademik eğitim gerekmedikçe niye verelim? Hem toleransla gelişsin istemiyoruz. Yani giderek miktarı artsın da istemiyoruz, olabiliyor.
Bu yüzden e, bunun olmaması için e, amacımız yavaş gitmek, toleransın olmaması için ara ara kesiyoruz. Bunlar uyuşturucu mu? Hayır. Peki niye kötüye kullanılıyorlar? Niye kontrollü reçete? Hatta eski kırmızı reçete. Nedeni şu. E, kişi e, uyuşturucu bağımlısı ya da kamyon şoförü ya da profesör ya da ev hanımı bunu almak istiyor. Çünkü bunu aldığınız zaman iştahınız kaçıyor, canlanıyorsunuz, cinsel istek azalıyor, dikkatiniz artıyor, iş yapma isteğiniz artıyor. E bunu herkes istiyor o zaman. Yani ev kadınına versen evini daha çok temizliyor. Ama, e, bunu herkes istiyor ama bu ilaçlar da enerjiyi gökten çekmiyorlar. Yani Ritalin altı saatlik bir dikkat ve enerji adası yaratıyor size. Ama bunu yedinci, sekizinci, dokuzuncu saatten çekiyor. Kamyon şoförü Bursa'ya yaklaşırken, e, yani Balıkesir'e yaklaşırken diyor ki bir saat kaldı, Ritalin almıştım ama bir tane daha alayım diyor. Ayarlayamıyor ve tak diye yolda uyuyakalıyor. Çünkü o dikkatten sonra büyük bir yorgunluk gelecek. Aşırı enerjik oldunuz. Kötüye kullanımı bu. Yani bu sonsuz kötü e, kullanılabilecek bir ilaç değil bunlar. Bir de Ritalin gibi, Modiovake gibi, yani yine uyarıcı ilaçları, aslında gripin gibi, kafein gibi ilaçları çok yüksek dozlarda alırsanız anksiyete, telaş, uykusuzluk, kaygı e, yapabilir. Kafein de böyledir aslında. Bunları çok fazla vermemek gerekir. Amerika'da uyku, ağır uyku hastalığı için geliştirilmiş olan modafinil, Modiovake, e, öğrenciler tarafından e, ders çalışmak için kullanılıyor. E, bunu çok yoğun kullanırsan adrenerjik ve dopaminerjik etkili hayaller görmeye başlayabilirsin. Saçma sapan kuşkuların olabilir. Hele hele yatkınsan, paranoid kişiliksen paranoid psikotik atak geçirebilirsin. Affektifsen maniye kayabilirsin. E, tabii ki doktor kontrolünde olmalıdır. Yani ilaç kötüye kullanımı dediğimiz bu. Ama almadığında hani ben modafinil alacağım, Ritalin alacağım, bulun bana demezsin. Gibi. Kötüye kullanımı var. Hiç itiraz etmiyorum. Gör, iki kez Ritalin kötüye kullanımı gördüm. Ama bunlar aynı zamanda yine madde bağımlısıydı. Yani verdiğimiz öğrencilerden şundan bundan bunu kötüye kullanan yani madde bağımlısı olduğu hiç görmedim. Olmayıp da. Ee, hemen sorulara geçelim ee, ve bunları yanıtlayalım. Bu hafta bağımlılıklarla ilgili çünkü çok güzel sorular vardı. Ee, Selma Hanım, e, eşim kumar oynuyor ama ben söyleyince kızıyor. Ben e, parası bitti mi kızıyor ya bana ya çocuklarına. Hiçbir şey gözü görmüyor. İnşaat işçisi, kıt kanaat geçiniyoruz. Ee, bu bağımlı olmasa kafayı yemek üzereyim, dua ediyorum e, bağımlı bitsin diye demiş. Selma Hanım, öncelikle e, bundan sonraki çocuk için çok ciddi önlem alın. Yani e, çünkü bağımlılıklar kişilikleri dejenere ettiği için hani eşlik ve babalık görevleriyle ilgili ciddi sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Mali sıkıntı yanında. Öncelikle kendinizi düşünmenizi öneriyorum.
Eğer tedaviyi kabul etmiyorsa bir bağımlılıkta, yani kendinizi düşünün. E, aile büyüklerinizden yardım istemeye çalışın. Tedaviye zorlamaya çalışın. E, ama şiddet ve çocuklara şiddet başlarsa yani ilişkinizi de gözden geçirin. Önemli. Lütfen profesyonel yardım alın bu konuda. Toplum ruh sağlığı merkezlerine gidebilirsiniz. Siz gidin, o gitmiyorsa. Ee, Nergiz Hanım, e, hocam üç yıllık olanzapin bağımdan kurtulmak nasıl mümkün? Daha ilacı geçmek gerekir mi? Doğal yola vitamin bitkilerle ilacın yoksunluk semptomları hafifletilebilir mi? En kötüsü bu ilaç sonrası insan uyuyamıyor. Şimdi olanzapin kullandığınıza göre Nergis Hanım, e, bu bağımlılık değil, dediğim gibi afektif bozukluk, şizoafektif bozukluk ya da psikotik bozukluk olmanız gerekir. Kestiğimiz zaman e, ya da uyku içinse başka bir şey verebiliriz ama e, eğer kilo aldırmadan hastalığınızı kontrol ediyorsa yoksunluk değil o. Hastalığın geri gelmemesini sağlıyor. Kullanmak zorunda kalabilirsiniz. E, yan etkileri varsa bunu doktorunuza konuşun. Kilo yapmayan ya da başka bir tür hangisi ise ve uyutan sizi e, bir e, ilaca doğru geçilsin. E, forumlardan gelmiş Bediha Hanım, antidepresanı kestiğimde yüzümde uyuşma oluyor. Bu çok rahatsız ediyor. otuz yıldır ilaç kullanıyorum antidepresan olarak. İlacı kestiğimde ağır depresyona giriyorum ve çok sinirli oluyorum. Nasıl bırakacağız? Bu durum geçici midir? E, yüzünüzdeki uyuşma muhtemelen anksiyetenin artmasından, e, muhtemelen unipolar depresyon ya da kronik stresle ilgili bir yatkınlığınız var. Unipolar depresyonsunuz, her neyse. Yani ilaç almadığınızda bu tekrarlıyorsa ve işlevselliğiniz bozuluyorsa doktorunuza da konuşun ama altta yatan herhangi bir şey yok ve tüm alınan önlemlere rağmen hastalığınız tekrarlıyorsa, tüm terapilere şunda buna rağmen minimal dozda, idame dozda ilaç kullanmanızı size de öneririm. Nurşen Hanım, e, yeşil reçete ilaçları ne kadar kullanımına bağımlılık gelişir demiş. En az orta ve üst düzey dozda en az iki ay diyeyim, bir ay iki ay diyeyim. Bu Xanax'ta sekiz miligramda dört miligram yapar. Nervium'da on yirmi miligram yapar. Ha, düşük dozlarda bir iki yıl gibi kullanımlarda olabilir. Neden bağımlı oluyor hastalarımız? Siz hastaya panik atak tedavisi başlıyorsunuz. Hasta iş adamı, öğretmen, herhangi bir şey. Nervium Xanax'ı alıp oh hemen rahatlıyor ya. Yani bunlar zaten alkolle aynı şey. Yani birebir Nervium alkolle aynı yere etkiliyor. İki duble rakı bir tablet Nervium. Hemen rahatlıyor. E, antidepresan kullanmak zor geliyor. Ben bununla iyiyim diyor. Okula giderken alıyor bir tane ya da iş yeri giderken. E, bir yılın sonunda geliyor, hocam bunun dozunu arttırmak zorunda kaldım. Yani hem anksiyetesi olmuş oluyor, artıyor, hem de ilaç bağımlılığı oluyor. Yani takipten çıkıyor hasta. Burada sıkıntı var.
E, dikkat eksikliği tedavide kullanılan ilaçların bağımlılık yaptığı doğrudur, doğru mudur Necdet Bey? Anlattım, Ritalin'le ilgili anlattım, buydu. E, Süleyman Bey, Otrivin sprey kullanıldığında nefes alamıyorum. Bir türlü hekime gidemedim. Bu durum hakkında bilginiz var mı? E, kullanmadığımda, kullanmadım nefes alamıyorum. Bir K B B'ye gidin, mutlaka konka hipertrofiniz ya da alerjiniz vardır. Çünkü Otrivin sprey içindeki maddeler giriyor, oradaki damarları kasıp ödemi gideriyor. Yani orada bir sıkıntınız var. Alanım değil ama mutlaka bir K B B görsün. Bir alerjiniz vardır. Çözülür ve biter yani. Cumhur Bey, psikolojik ilaç bağımlılığı nasıl yenilir? Anksiyete bozukluğu tam olarak tedavi edilmediğinden zorda kaldığım durumlarda ilaç kullanıyorum. İlacı almazsam ellerim, bütün vücudum titriyor. Titreyecek düşüncesi içinde oluyorum. Aklıma getirirsem bile yine atak geçiriyorum. İlacı aldıktan on dakika sonra mide ödeminden rahatlıyorum. Demek ki anksiyete ile ilgili hani düzenli antidepresan alıp bununla ilgili atak eğitimi alıp atak eğitimi e, ne rağmen idame doza indiğimizde kullanmıyorsanız zaten atak eğitiminden sonra hani yanınızda ilaç da varken kolay kolay atak geçirilmiyor Cumhur Bey. Yani, yani depresyona girersiniz ama kolay kolay atak geçirmezsiniz yani. Psikoz grubu ilaçlar yaşam boyu kullanılmalı mı demiş Berkan Bey. E, şizofren ve bipolar türlerinde. Ne yazık ki Berkan Bey, psikoz e, geçen bir hastalık değil. Hatta paranoid psikozlar kırk yaş üzerinde artar. Bu yüzden hani e, uzun dönem kullanmakta fayda var. Haris Bey e, merhabalar. Hocam istatistiklerde bilimsel çalışmada özellikle antipsikotik kullanan şizofreni, şizoafektif, bipolar bozukluk hastalarında ilaç uyumunun oldukça düşük olduğu gösterilmiş. Bunun nedeni ne olabilir? Haris Bey, ilaç uyumu dediğiniz şey hastanın ilacı kullanmaya uyumu, zamanında düzenli ve etkin dozda alması. Haklısınız. En düzenli grupta bile yüzde altmışı geçmiyor. Çok ilginç bir şey. Bunun nedeni ne? Ee, en akıllı aile bile, hasta bile hastalığa iki yılda ikna oluyor. En az üç kez ilaç bırakıyor. Üç kez atak geçiriyor. Ee, hastalarımız bunu kendilerine konduramıyorlar. Ee, hastalığı anlayacak organ hasta. Yani beynin hastalığı olduğu için bunu kendine konduramıyor. Ee, ilaçlarımız uyku yapıyor, hastalıklarımız uyku ya da uykusuzluk yapıyorlar. Ritim karışıyor. Ee, psikiyatri çok kirli bir alan. Ee, iki kitap okuyan, e, hafta sonu kursla yaşam koçu olan psikiyatri konusunda fikir belirtme hakkını kendinde görebiliyor. Sizin araştırıp bulduğunuz, e, bir sürü şey yaptığınız, sorular sorduğunuz, yani işte zor bela ikinci ayda titre ederek oturttuğunuz ilacı komşu Ayşe teyze kes diyebiliyor. Çok büyük bir sıkıntı. Bu yüzden e, çok sorun. Yani kimse kimsenin dişini doldurmaya kalkışmaz. Kimse kimsenin tansiyon ilacını kesmeye kalkışmaz ama psikiyatri ilaçlarında herkesin bir bildiği var. Ki psikiyatri tıbbın bence en karmaşık dalıdır.
İçinden sürekli küfreden arkadaşımın ergen bir kızı var. Ergen ve içinden küfreden. Perihan Hanım, bu düşünce O K B'si olabilir. Düşünce obsesyonu olabilir. Obsesyonla ilgili uzun uzun anlatmıştık. Ee, ve yalnız ergen bir kız dediğinizde şöyle bir sıkıntı var. Asosyalse, hayata karışmıyorsa ergenlik dönemi psikozların ortaya çıktığı bir dönem olduğu için ve psikozların üçte biri tedirginlik, korku, içe kapanma ve obsesyonlarla başladığı için çok önemli. Lütfen ihmal etmesin, yardım alsın. Murat Bey, çok çay içiyorum. Karışık anksiyete, depresif bozukluk testim var. Çay alışkanlığım hastalığımı etki eder mi? Tein, çayda bulunan tein uyarıcıdır ama çok da etkili ve iyi bir e, hani olumlu etkileri vardır nöron üzerine. Miktarını azaltın. E, çayınızı açık için, şekersiz için, işte attığınız şeker daha olumsuz etkili bence çay şeker atıyorsanız. Panik atak ve anksiyete bozukluğu hastasıyım. Ülke değiştirdim iki ay önce. Gittiğim her doktor farklı ilaç veriyor. Anlam veremiyorum. Ee, ve üç çarpı bir kullandığım Xanax birden kesildi. Bu doğru mu? Çok zor durumdayım. Ee, gittiğiniz ülkeyi bilmiyorum Serkan Bey. Serkan Nuray, Serkan Hanım mı demeliyim? Ee, hangi ülke olduğunu bilmiyorum ama haklısınız. Ee, pek çok ülkede e, doğru düzgün psikiyatriste ulaşmak çok zor. Türkiye'de de giderek doğru hekimlere ulaşmak zorlaşıyor. Ne yazık ki doğru konumdaki doğru hekimlere ulaşmak e, çok zor olmaya başladı. Çünkü resmi sistem çok zorluyor. E, Amerika'da, Almanya'da, e, İngiltere'de do-, e, psikiyatriste ulaşmak acayip zorlandı. üç çarpı bir Xanax'ınızı kesmek doğru değil ama üç çarpı bir Xanax almanız da doğru değil. Xanax, Ativan gibi ilaçlar kısa etkilidir ve rebound anksiyete, geri tepme anksiyetesi yaparlar. Bu yüzden uzun yıllar kullandığınız, uzun aylar boyunca bunu kullanırsanız anksiyeteniz artar. Azalmaz, artar. Kestiğiniz an başlar. Evet, bu doğru değil ama aynı hekime e, tekrar tekrar gidin. Rica ediyorum size. Değiştirip durmayın. E, büyük bir sıkıntı bu. E, ve e, lütfen Xanax'ı uzun etkili bir şeye dönüştürüp dozu yavaşça azaltıp antidepresanlarla anksiyetenizi giderip e, bir antidepresan ve beta blokerlerle onu kesmek zorundayız. Yani e, böyle bir anksiyete tedavisi yok. Bu yüzden iyileşmiyor işte. Bu yüzden uzuyor yıllarca. Alprazolam yani Xanax yine kullanımı hakkında bilgi alabilir miyiz? E, Buluğ çağındaki bağımlı çocuklar üzerindeki etkileri ne olur öğrenebilir miyiz? E, ben teşekkür ederim Kerim Bey. Alprazolam da <clears throat> lorazepam da kısa etkililer.
Fobiler, panik atağın etkin kullanımı falan dışında kolay kolay vermiyoruz. Ee, onun dışında kısa etkili olduğu için rebound anksiyete yaparak çok hızlı bağımlılık gelişebilir. Ee, ergenlik dönemindeki çocuklarla ilgili kolay kolay vermeyiz. E, Lorazepam, Ativan'ı çok kısa etkili diye gebelikte yeğleyebiliyoruz. E, alprazolamı da panikte ya da ne bileyim adam bypass oluyor vesaire gerekli oluyor. Eskiden kardiyologlar çok verirdi. Strese girmesin, M I olacağını aman bunu kullansın diye verilirdi. Ee, bunun dışında ergenlik çağında kolay kolay vermiyoruz. Nasıl verirsiniz? Çocuğun ağır bir sınav kaygısı vardır. Ağır bir sosyal fobisi vardır. Performans kaygısı vardır. Ha, böyle bir ortama girecek. Sınava girmeden bir saat önce yarım alsana falan dersiniz. Böyle düzenli vermeyiz. Yani kısa etkilileri özellikle düzenli vermeyiz. Verilmemelidir. Olabildiğince hızlı bırakılmaya çalışılmalıdır. Tüm klasik kitaplar, tüm meslektaşlarımın bunu söylediğine eminim. Biz de söylüyoruz ama hani ne yazık ki hasta seçerek alıyor o bilgileri. Bu da bizi oldukça sıkıntıya sokabiliyor. Ee, bir soru da hmm, Nevin Hanım sormuş. Ee, Temmuz ayında Facebook videolarınızı keşfettim. Takip ediyorum sizi. Çok teşekkür ederim. Kılavuz için çok teşekkür ediyorum. Ee, danışan rahatsızlıklarının biyolojik sebeplerini araştırması ve sonrasında ilaç yan etkilerinin sıkı takibini yapması gerektiği yönündeki yaklaşımınız doğru bir yaklaşım olduğunu düşündürdü demiş. Böyle, yani tıp böyle biyopsik-, biyopsikososyal yaklaşım olması gerekir. E, randevu aldığımız takdirde internet sitenize yazılı öncelikle istediğiniz tarihleri ilk görüşmeden önce yaptırabiliyor musunuz? Yoksa önce görüşüp sonra mı yaptırmanızı talep ediyorsunuz? Hemen bu kısmı talep, e, yanıtlayayım. Biz kanı alıp İzmir'e gönderiyoruz. İzmir Dağıtbaşı Laboratuvarı'na. Bir paket o çünkü bizim için. Ee, bizi, bizi de çok ciddi fiyat indirimi yaptıkları bir paket olduğu için İzmir'dekiler direkt oraya veriyor. Onun dışında da buradakileri de biz alıp gönderiyoruz. Ama başka bir yerde yaptırırsanız ve bize o sedat irgil nokta com'a girip o tarihlere bakarsanız, yaptırırsanız çok mutlu oluruz. Bizim için fark etmez. Biz ilk önce biyolojik hem başlamadan önce ilaç karaciğerinizi, böbreğinizi etkileyecek mi bunu görmek istiyoruz. Hem de burada yatkınlık yaratanları görmek istiyoruz. Bu ikisi bizim için çok önemli. Ee, eşim ve ben ayrı ayrı danışan olabilir miyiz? Ee, meslek etiği olarak imkansızsa e, ben eşim için kullanmak isterim demiş. Ee, ne yazık ki Balıkesir gibi yerlerde, küçük yerlerde çok fazla psikiyatrist yok. Keşke ekip olarak çalışsaydık da sen buna git, ben buna git deseydik. Ama kim olursa olsun eşinize sizden, sizi de, size eşinizden bahsetmem yasak. Çift terapisine gelmediğiniz ve birlikte gelmediğiniz sürece hani Ayşe Hanım, Nevin Hanım benim hastam demem altı ay meslekten uzaklaştırmamı gerektirir. Meslek yeminimiz ve yasalar bu konuda çok katıdır.
Bu yüzden kim olursa olsun, hani ben, siz birbirinize konuşabilirsiniz. Ben sizle eşiniz hakkında konuşamam ve bilgi veremem sizin olmadığınız bir ortamda. Ee, danışanınız olduktan sonra sıkıntı olur bir şey olursa size ulaşabilir misiniz? Ben kolay ulaşılır bir doktorum. Yani diğer doktor arkadaşlarım farklı tercihleri olabilir ama ben kolay ulaşılıyorum. Ben de, benim de içim rahatlıyor. Ama telefonda tabii ki kişisel bilgi paylaşmıyorum. Yani e, ilaç etkisi, yan etkisi vesaire de bulunamadığını ben yanıt, yanıtlıyorum ama onun dışında paylaşmıyorum e, diye yanıtlayayım sizi. E, haftaya e, Özge, Özge e, Hanım, rebound anksiyetenin üstesinden nasıl gelebilirim? Rebound anksiyete dediğin şey artık ilaç kötüye kullanmaya bağımlılığıdır Özge Hanım. Yerine kısa etkili olmayan bir ilaç koyup anksiyete, alt, anksiyetini ve altta yatan nedenlerini yazıp tedavi edip bunun üzerine e, reboundu olmayan uzun etkili benzodiazepini yavaşça azaltarak, mesela en son Antalya'dan bir hastamız vardı. üç ayda orada keşfettik. Aslında anksiyetesi yok. Xanax'a bağlı rebound anksiyetesi tetikliyor. En tetikleyici o. Yine uzun etkisini koyduk. Bunu gıdım gıdım azalttık. Yani gıdım gıdım resmen damla damla azalttık damla formatını. Ve şu an hiçbir benzodiazepin kullanmıyoruz. Sadece idame dozu antidepresan kullanıyoruz. Yeterlidir. Altta yatana bakmamız gerekir mi? Evet. Keşke yani bu, bu yayından hemen önce bugünkü aldığımız, iki gün önce aldığımız kanların sonuçları geldi. Yani iki ferritini var ya, iki. Alt sınırı on, üst sınırı üç yüz altmış dört. iki ya. Yok yok yani. Kadında demir yok. Beyinde en çok kullanılan e, kofaktör. doksan B on iki geldi. üç yüz ellinin altını kabul etmiyoruz. Benim iki ferritinim doksan B on iki mi olacak? Ayağa kalkamam. Kadın depresyondayım diyor. Depresyonda değilsin kardeşim yani. Ağır avitaminozsun sen. Ha bu ferritin altından ne çıkar? Miyomu vardır. otuz günün on beş günü kanıyordur. Bu da hormon bozukluğudur. Bu, bilmiyorum yani. Burada bu bir ekip çalışması. Psikolog, psikiyatrist, aile hekimi, kadın doğumcu birlikte çalışacağız. O dosya tekamül edecek, gelişecek, adını koyacağız ve oradan sonra çözeceğiz. İlmek ilmek. Her hastalık bir duvardır. Tuğla tuğla oluşur. Ferritin eksikliği, B on iki eksikliği, annenin tutumu, yetiştiriliş biçimi, genetik yapısı ve ortaya bir duvar çıkar. Bu duvara tekme atıp durmanın, kafa atıp durmanın alemi yok. Tuğla tuğla sökeceğiz duvarı, kendimize bir kapı açacağız. Yoksa anlamsızca beş yıldır duvara kapı, tekme atıyorum, bu duvarı yıkamadım dersiniz ve böyle olur. Ee, ben e, sabrınız için çok teşekkür ediyorum. Faydalı olduğunu düşündüğünüz gruplarda paylaşırsanız çok sevinirim. Faydalı olduğunu düşündüğünüz e, kişilere gönderirseniz çok sevinirim. E, YouTube sayfamızı beğenirseniz çok mutlu olurum. E, teşekkür ediyorum tekrar sabrınız için. Pazartesi günü saat altıda görüşmek üzere.